Şunun noktalarını açıyorum. En alt noktasını seçiyorum. Transform, set x, y, z. Sadece set z diyorum. OK. 0 noktasına tıkladığımda 0'a indirdim. Bir elips seçiyorum. Bunun endinden bunun endine şöyle. Tam bir dönme değil de, yani çembersel bir dönme değil de şöyle. Normal revolve yaptığımızda şu çemberin etrafında dönme işlemi gerçekleşiyor. Bu kesit bu çembere göre dönüyor. Ben bu çembere göre değil de bu elipse göre dönmesini istiyorsam bu komuta sağ tıklıyorum. Buradaki yeri bakın revolve buydu. Revolve bu. Sol tık. Az önce konuştuğumuz revolve, sağ tık revolve. Sağ tık yapıyorum. Kesiti seçiyorum. Rail'i seçiyorum. Aksın iki ucunu tıklıyorum. Bakın bu sefer yol olarak verdiğim